Biz kuantumla gözleyerek evet, bir şeyleri etkiliyoruz ya da değiştiriyoruz ama yoktan var etmiyoruz. Yaradan'ın aslında önümüze açtığı, mümkün kıldığı olasılıklar arasından hangi, yani bize on tane yol koyuyor, bu yolun biri daha keyifli belki biri daha zor. Yani evrende diyor senin denemek istediğin her şeyi ben senin oyun kartı gibi düşün, önünü açıyorum. Şimdi sen bunlardan hangisinde ve nasıl ilerlemek istiyorsan işte burada da cüz'i irade devreye giriyor ve sen seçim yapabiliyorsun. Ha, bütün bunlar levh-i mahfuzda kayıtlı mı? Evet, kayıtlı. Oluşacak bütün potansiyel olasılıklarınız ve o yollardan gittiğinizde nereye varacağınız levh-i mahfuz bilgisinde kayıtlı. Ama şimdi bunu e, söyleyenler şunu söylüyor, işte o yüzden hayatınızı değiştiremezsiniz. İşte ya da yaptığınız hiçbir şeyin önemi yok, sadece işte dua edeceksiniz. Hayır, böyle değil. Tabii ki dua edeceğiz ama şöyle düşünün. Şimdi Fatih Sultan Mehmet biliyorsunuz en basit ve bence en güzel örneklerden biridir. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethetti. Fatih Sultan Mehmet'in tabii ki isim olarak olmasa da orayı fethedeceği tabii ki levh-i mahfuzda var. Hatta da Peygamber Efendimiz diyor ki hani orayı fetheden kumandan ordu ne güzel ordudur, hani komutandır diyor. Yıllar yıllar önce, altı yüzlü yıllarda. Şimdi Fatih Sultan Mehmet'in orayı, yani birinin orayı fethedeceği belli. E tabii ki levh-i mahfuza göre bunun kim olduğu da belli. Fatih Sultan Mehmet bin dört yüz elli üçte fethetti. Peki bu yazılı diye, olasılıklar içinde var diye gitti kapıya, surlara dayandı, girdi, çıkıp aldı mı? Hayır. O kadar, hatta tam tersi, bu fethin engellenmesi için o kadar büyük sıkıntılar yaşamışlar ki, o kadar her şey ters gitmiş ki, ee, elli, elli iki ya da elli altı günlük bir kuşatma sonucu ve hani herkesin yapamazsın, geri dön, kuşatmayı kaldır diyeceği o son raddeye kadar her şey yaşandı. Yani ne demek istiyorum? Ee, onun olacak olması burada sizin eylemsiz kalmanıza, çabasız kalmanız demek değil. Buna sebep olmamalı. Fatih Sultan Mehmet o eylemi, o çabayı göstermese, o dirayeti, o iradeyi göstermese belki başka bir olasılığa geçilecekti. Evet, fetih olunmayacaktı orası. Yani sonuçta eğer benim hayat yolculuğumda, değişimimde, dönüşümümde, farklı bir yola geçişimde en son ulaşacağım nokta, evet bir yerlerde yazılı ve biliniyor olsa da ben ona ulaşmak için gene emek sarf etmeliyim. Gene eylem yapmalıyım. Oturduğum yerden ona ulaşamam. O yüzden çabalarınızın ve emeklerinizin çok büyük önemi var.